Selam arkadaşlar, bu videoya devam etmeden önce ince hesap nokta com üzerinde çok güzel bir indirim fırsatı var. GamePower ürünlerine özel yüzde on indirimimiz var. Hemen ince hesap nokta com sitesi üzerinden GamePower kategorisine ilerliyoruz ve burada beğendiğiniz ürünü sepete ekliyorsunuz. Ben burada mesela bir tane sıvı soğutma beğendim. Bu sıvı soğutmayı sepete ekliyorum. Çek promosyon kodu kullan bölümünde on bin days yazdığınız zaman yüzde on indirim anında sepetinizde oluyor. Monitörler hariç diğer bütün GamePower ürünlerinde bu indirim geçerlidir. Şimdiden iyi alışverişler. Dur dur, burada, burada bir yere inecek o, bekle. Daha demin de uçak uzak geçiyordu. Buralara bir yere atladı o. Kulübeye inebilir valla. Yapar. Yapmaz değil, manyak çünkü. Bulacağım ki onu. Burada bir yerde, bu, bu çevrede bir yerde. Ne oluyor oğlum? Sen kimsin ya? Bu mu lan? Değil. Dur bakayım, bir önceki maçlar sonra ne yapmış? Bu da ölmüş bu. Bu, bu var ya, Pochinki de öldüğü için Pochinki'ye inmez bu. Çünkü bir önceki maç şuradaydı. Bu bir el atlamış, öylesine atlamış Pochinki'ye. Dur bakayım bir önceki maç ne yapmış? Bakalım daha önceki maçlarda ne yapmış Erangel'de. Hmm. Oğlum direkt atlayıp ölmüş. Bu, bu, bu eleman yok, bir dakika, şuraya kadar gitmiş. Maçın sonuna kadar gitmiş. A F K öldürüyor kardeşim. Kanka biz bu çocuğu bulamayız ya. Diego sapık kanka bu çocuk. Yeri gelmiş A F K öldürmüş. Yeri gelmiş gitmiş en uzakta camp atmış. Yeri gelmiş Pochinki'ye atlamış. Hot drop'ta loot yapıp camplemiş. Bulamayız abi çocuğu. Ya kill feed'e bakarak o adamı bulabileceğini sanıyorsan yanılıyorsun kanka, çünkü <laughs> adam adam öldürmüyor. Adamın öyle bir şeyi yok yani. Adam öldürme gibi bir olayı yok. Bulamazsın o yüzden kill feed'den de. Yani oyuncu savaşmıyor kardeşim. Yani ben onu bulamazsam aynen yüksek ihtimalle o beni bulacak. Zaten birisi buldu demin. Yani yaklaştı, dibime kadar geldi. Aa, şu silahı özledim lan.
Burada mısın lan Diego? Bulacağım seni. Oğlum nereye gidiyor mermilerim? Burada mermi değiştirmedim mi ben? Bekle Diego, bulacağım seni Diego, bekle. Kardeşim çok kaybolmuş bir kardeşti ya. Bunu üzüldüm lan çocuğa sıkarken. Buraları kim lootladı? Bulamadık Diego kardeşimizi. Bunu öyle bulması kolay bir insan değil abi. Ya bu, bu maç Berin döndürelim ya. Dur Berin de şu pembeyle bir takılayım. Ha pembeyle de bir garip gitmiyor mu ya bu silah? Vallahi billahi bir garip. Kamera olur. Sakız çiğniyorum diye kamerayı kapattım da. Hafif gaz yaptı herhalde. Yediğim içtiğim şeyler. Bir rahatsız etti. Sakız çiğneyince iyi geliyor. O yüzden. Biraz da burnum akıyordu. İlerleyen dakikalarda açarız. Ulan adam geldi. Yok benim buldu lan. Yok abi ya dikey. Dikey kalıversin şimdilik. Bak bu arkadaş kaşınıyor ha. Diego'yu da bulamadık zaten. Hıncımı senden çıkartacağım şimdi.
Hacı bak bu, bu olunca hiç adam göremiyoruz ya. Bak bu maç da öyle geçecek. Niye biliyor musun? Bak uçak böyle geçmiş. Alan böyle geçiyor abi. Ne, ne adamı nerede bulacaksın abi? Adamı nerede bulacaksın? Yani şu, şu bu böyle kesişim noktalarında bulacaksın ama işte denk gelirse o da ne oluyor? Gözüm sağ yukarıda bulacağım o Diego'yu. Bak Mat klanında Diego. Mat klanından Diego kardeşimiz. Vay Zikzak. Kesene bereket Zikzak'cığım, hoş geldin yüz bit. Teşekkürler kardeşim. O vallahi uzun zamandan sonra ilk defa denkleşebildik ha vallahi. İyi bari. İyi, iyi seyirler şimdi. Abi haritaya çok böyle ufak tefek şey ek, girinti çıkıntı eklemişler. Böyle değildi buralar ha. Kim sıkarsa gidiyoruz hayırlısı. K F C dükkanını yemişler. Dükkanda adam varmış lan. Getirme beni oraya, getirme beni oraya. K F C tavukları da arama kimse giremez. Anlatabiliyor muyum? Anlatabiliyor muyum dostum? Ver abi, ver ver ver. Patatesleri de ver. Oo, içecekleri de ver. Sipariş de ver abim. Dur bir dakika. Bu sipariş ver. K F C içeceğimizi içelim. O alınmıyor ki tekere. Göremiyorum ki adamın şeyini. Nerede olduğunu. Masalardan da çalalım. Sipariş geldi mi? Ha, gelmiş. Yer mi yok? Nasıl yer yok oğlum? Oh. Böyle kalsın ya.
Masaları da çaldığımıza göre tamam. Bunda da mı yok lan şey? Adam akıllı scope. Bu ne abi, kimsede scope yok. Burada ne oluyor tam olarak? Ya bunlar sapıklar abi. Ya ön tekerini almışsın sadece sen kral. Ben buraya koşacağım, açı alacağım sağlı biraz hafif. Belki Diego denk gelir karşımıza. Adam oyun oynuyor lan üstüne. Bu bunu öldürecek her türlü. O onu öldürünce biz de bakarız devamına. Geriye artık kim kalıyorsa biz de onu öldürürüz abi. Ne yapalım yani şimdi herkesi öldürmek de zorunda değiliz yani, değil mi kanka? Dur bakayım şöyle bir. Herkesi de öldürmek zorunda değiliz yani. Birilerini de başkası öldürsün abi. Patates kızartmasını yeriz, keyfimize bakarız. Tavukları yiyince ne oluyor? Win oluyor abi. Winner winner chicken dinner misali. Burada niye bu kadar çok adam var ya? Ben de kendimle dahil olmak üzere acaba niye buradayım? Hiç alakası bir yer ha burası. Mesela bu çocuk niye burada abi? Ne yapıyorsun sen kral burada? Aç ağzını, yum gözünü. Al bakalım. Al bakalım ama kimseye söyleme ha. Tamam mı? Aramızda kalsın. Sakın hiç kimseye söylediğini duymayacağım. Bir scope var mı sende? Oğlum ne scope kıtlığı herkeste ya. Kimseden scope çıkmıyor.
Patates kızartmaları kimseyle paylaşmam. Kimse görmesin, ben burada yiyeceğim. Ben burada yiyeceğim böyle. Kenarda köşede yiyeceğim. Kimse görmesin. Paylaşmam. Bana ne? Bunda scope var mı? Ha, varmış. O sonunda birinden scope buldum ha. Bitti mi peki abi burası? Ben bu adam, ben bunun tekerini alabilmişim. İyi bari. Hacı normalde bu loot'a gitmeme gerek yok gibi ya. Buna gitmeyelim. Salla. Fullendik zaten. Bir altı x eksik de onsuz da oynarız. Sıkıntı yok. Bu üçlü motorlu sete kaldık. Hacı son bir K F C de alalım da. Karnımızı aç gitmeyelim yani. Oğlum bu K F C ne reklam yapmış ya, var ya tam çakal ha P U B G. Nereden parayı vuracağını biliyor. Gaz geliyor, kaç. Abi gerçek bir Diego gazdan kaçmaz. Gaz onu iyileştirir. Ma- ma- mavi alanda ben kendimi buluyorum. Canlanıyorum. Gerçek bir Diego olma yollarında ilerlediğim için lütfen bana karışmayın. Ben bu motorla daha fazla ilerlemek istemiyorum ya. Gerçek bir Diego olsa ben, bence o, o da motorla ilerlemezdi. Abi şuna baksana, aşama üçte oyunda yirmi kişi kaldı. Ben kimi vuracağım ya? Ne oluyor oğlum bu son zamanlardaki oyunlarıma? yirmi de la... Allah Allah. Aa. Pardon. Da, pa, daha da pardon.
Abi oğlum pa- Alo Kardo. Yasin. Alo. Ha, daha demin burada adamı öldürdüm Yasin'cim, haberin var mı? Ha iyi iyi. Kolay gelsin. Tamam tamam. Haberli tamam Yasin tamam. Kapat kapat. Allah birazcık ihanet edeceğim ama yapacak bir şey yok ya. Boostum azaldı. Yani Yasin iyi bok gittin. Bu arabayı buraya nasıl acaba? Yasin gerçekten senin işin rast gitmiyor kardeşim ya. Git bir abdest al ya. Hey Allah'ım ya Rabbim. Yasin'de üç vest mi vardı? üç vest yok lan sanki. Neyse zaten koşacağım. Bir bakalım. Koşacağım, arkanın temiz olması lazım. İlla ki döneceğiz geri. Yelek üçü varmış lan. Aynen. Eyvallah chat. Kral. Hayat kurtarır. Yayın yaparken P U B G oynamak bize seviye üç vest kazandırdı. Tabii tabii. İşte bu kadar. Ya bu, bu koşu ne ölüm koşusu kanka bu. Doğada beni öldürün koşusu bunun adı. Ne abi böyle bir böyle açıklık yok. Ne orada da safe de değil. Burada da buggy dönmüş. Yani benim koşmam gereken yer belli de oraya nasıl koşacağım belli değil. Allah sonumuzu hayır etsin abi, ne yapalım. Gazın kenarından kenarından ilerleyeceğiz artık. Ölüm koşusu ama yani niyeyse ki kimse sıkmıyor. İyi abi, güzel. Severim böyle şeyleri. Oyunda on kişi kaldı ha, şaka maka. Aşama dörtte oyun bitti. Kaç dakika? Ananı avradını lan, bir şeye bakıyordum. Sıkma oğlum, sıkma. Vuramadığın, ıskaladığını sıkma. Ben buna mesela sıkarsam şu an ben ölüyüm. Ben, ben buna sıktığım anda benim yerim ifşa olur abi. Benim yerim ifşa olduğu anda Tahtalı köye doğru biletimizi alırız. Oğlum sen ne sapık bir şeysin ya. Tamam gel öldür hadi gel. Bombaları gelecek mi? Bombaları da yoldadır şimdi. Attı mı lan bombayı? Bakayım. West'im üç. Bomba çok yemem. Artık West üç de kalmadı.
Hacı sen, sen sıçtın ya. Umarım ölürsün bu bombaya da bir aklın başına gelir. E, o bombaya ölmedin sen de yuh ama. Pardon, nasıl ölmedin o bombaya efendim? <laughs> Beyefendi o bombaya nasıl ölmediniz acaba? Tek anlamı o bom sizin o bombaya değil başka bir şey ölmüş olmanızdır. Başka bir şey ölmüş reis ya. Yani o kadar artistlik yaptın. Ne oldu? Patladı mı bir tarafında? Acaba ben gidiyorum ya alana. Yatak yok. Benim vestim yok ya. Şu evlerden bir tane tertemiz vest alalım. Azıcık da mermi alırsam. Mermiler gelsin. Bu arada bu çocuğu öldürdüler ha. O demin arabayla buraya geldi ya, o adam öldü. O adamı kim öldürdü biliyor musun? Şu öldürdü. Bu adamı kim öldürecek biliyor musun? O adam. Abi çelik gerek çıkmadı ya buradan da. Güzel. Kalpler acır, kırar. Hmm, neyse West'i çözeriz birazdan ya. O çok önemli değil. Önemli de eğer, eğer bu evin içerisinde kalmaya devam edeceksem önemli değil. Ama bu ölmemiş lan. Sen niye ölmedin? Ya olmayan mermilerimi de buraya sıktım abi. Süper. Allah sonumuzu hayır etsin. Diego sanırım şu karşımdaki evdeki adam Diego. Anca bir Diego bunu yapabilir abi. Bezde erken bence atmaya ya. Bakayım safe'teyim. Evim safe'te benim lan. Şurası safe'te. Aynen. Bir safe burada takılırım. Aslında takılamam. Yani yüksek ihtimalle ölürüm bir safe sonra eğer burada durursam ama. Yani dışarı çıkıp sağa koşmak da bir ölüm. Arkayı temizlemeden ilerleyemem. Arkayı temizleyeceğim. Önümdekini vurmaya çalışacağım. O sırada sanırım tahtalı köy gibi gözüküyor. Şu şurası falan çok güçlü pozisyonlar ya. O smoke falan yaş kanka. Oradan geçemezsin. Yani oradan geçersin de belirli bir yere kadar geçersin.
Orası yine yok. Şuradan mesela yine smoke atacaksın. Şuraya atacaksın. Oraya geçeceksin. Oradan yine safe dışı. Kötü pozisyon. Falan falan. Bir dene bakalım. Alan kapanırken benim kendimi şu bölgeye atmam lazım ya. Bu, bu, bu bölgeye atarsam eğer benim oyunumun devamı var. Arabayla hiç olmaz zaten. Ben sana şimdiden söyleyeyim. Güzel hasar yiyeceksin o arabayla. Gidersin oraya. O arabayla hiç olmaz yani. Benim loot almam lazım kanka. Bu böyle olmayacak ya. on sekiz merminin oyun sonunu göremem. Ya gerçi gördüm sanırım lan. Oyun bitti zaten. Ben safe'teyim. Sen kendin düşün kanka. Araban orada safe. Koşacağım. üç, iki, bir koş. Koşmuyor ya. Adam yani adam araba çalıştırdı kanka demin. Ona sıksanıza. Tamam, buradan sonrası Buradan sonrası nasıl çözülecek bilmiyorum ya açıkçası. Ya bunları falan çözüyoruz eyvallah da. Abi yanımda K F C drink'im var ya. Önemi yok. Hiç kardı. Şu an mesela gitmemiz lazım. Tam zamanı. Öldür hocam. Birini artık birini öldürebilir mi? Oğlum ne var ne yok atacağım oraya çünkü zaten mermim yok. Abi bu Beryl'le kill alınca böyle sanki almıyormuşum gibi lan. Beryl de güzel gitti ha bu light'la bu oyun. G G. Ah, Diego Diego diye gezdik. Bulamadık abi Diego'yu. Abi gerçekten adam yok abi. Oyunun sonunda adam göremiyorum. Bak gördün değil mi? Aşama üçte mi ne yirmi kişi kalıyor. on iki kill falan. Oğlum eskiden yirmi kill oynardık. O zamanlar çünkü millet oyunu oynuyordu. Neyse. G G. Ee, bu arada arkadaşlar.
Ee, şu anda P U B G nokta com üzerinde yeni droplar geldi. Yani bizi izlerken şu, e, canlı yayında drop düşürebiliyorsunuz. Buradan göstereyim. Sadece bizi izlerken bir, eğer bir saat izlerseniz beş tane, bir saat daha izlerseniz beş tane daha. Eğer üç saat izlerseniz de üç saatin sonunda da <coughs> P U B G Varsity Jacket var, böyle bir şey. Ayın on e, ayın dördüne dek bu droplar geçerli. Bu dropları nereden alacağınızı bilmiyorsanız eğer şuradaki linki tıklayarak izleyip adımlardan takip edip o adımları yapıp alabilirsiniz arkadaşlar. G G.